Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şu an son sol altta gördüğünüz gibi ben ben bir nokta yirmi nokta altmış sürümlerinde oynuyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane dünya oluşturalım kendimize. Hardcore istiyorsanız hardcore'da şey yapabilirim. Ama burada böyle yarım kalpli var. Ona bastım ben. Kim gelmiş mi? Gelmiş. Burada. Böyle. Burada da yok. Bunu seçeyim. Buradan da bunu aktif et diyoruz. Ve hemen buldum. Böyle benim kopyaladığım yaz, yazılar var. Şeyden, Google'dan, o yüzden ben size yazdım böyle. Burada bir tane I P adres vardı. Hemen onu şey yapayım. Bu I P adres, bu I P adres. Şimdi üç, iki, bir ve girdik. Arkadaşlar. Hemen şimdi girsin. Hadi, hadi, hadi. Sen seni beklemek istemiyoruz izleyicilerden. Hadi be. Hadi, hadi. Ben de yeter artık la bu Minecraft'ta. Gittim ama Minecraft oynuyorum. O onda oyuna girmiyor. Çünkü paralı kalacağız. Ben onu nasıl yükleyeyim? Google'da da sat, satın alamıyorum. Bakın arkadaşlar, sol altta görürsünüz. Alt ben biraz hop. Arkadaşlar, ben bu video çektiğimi bilgisayardan yapmıyorum. Ben ve Google Play'de girdim. Oradan aldım işte. Oradan satın aldım. Çünkü paralı. Paralı. O yüzden de parasız bir şekilde dedim ki alayım ya. Gittim şeyden alayım. Ha bu arada son model bir tane şey bu. Yani bazılarınız bunu Play, Play Store'dan yüklüyorsa ya bu parasız. Ama siz onu istiyorsanız bu parasız yani. Ama, ama bir tane istediğim şey var. İşte, işte ben oradan yüklüyorum. Yani yani beta Minecraft Play Store'larda herkes yüklüyor. Paralı. Ama ben ise ne Yaptım. Bunu parasız bir şekilde yapacağım. Nasıl yaptım derseniz e, Google şeyden girdim o. E sen niye geliyorsun bak. Ben sen dedim oraya gidelim. Hadi. Elde. Çabuk lan gülüm. Çabuk. Ç, ç, ç. Yakılıyor ha. Salak mıdır nedir ha çabuk. Şimdi taş devrine geçelim, sonra da çiçeğini kazanalım. Ve bitsin gitsin. Çubuk, çubuk. Kılınç. Balta. Molta. <laughs> Balta, molta, kalta. Laka laka liguri, lukele. Başta işte işte işte. Hemen böyle. Bunu kasalım. Sonra başlayalım taş devrine geçmeye. Bakın çok nadir değil diye kupa, o yüzden onu üstte görebiliyoruz. Ama kupayla da bir tane şey yapabiliriz. Neden? Adını hatırlamıyorum. Adını tam hatırlamıyorum ama onu yapabilirim. Onun yanında, onun yanında elim titriyor. Niye elim titriyor dersiniz? Çünkü oğlum ya bir tane arkamdan zombi çıkarsa beni namlamlarsa o zaman ne olacak lan? O zaman ne olacak lan? <laughs> Bitecek, alt korktum bitecek. Arkadaşlar ben, ben oyundan çıkayım size göstereyim. Öyle de hardcore'da ne oluyor? Ama hardcore izleyenler bunu bilelim olacak. Ama ben hardcore oynamayanlar ve bilmeyenler ama oynamak isteyenler ve bilmeyenler onlar ben hemen göstereyim. O da başkasında geleyim. Çünkü bunda ölemem arkadaşlar. Ölürsem bir de doğamam. Çünkü izle çıkıyor ya da yeniden ya izle çıkıyor ya da oyunu sil çıkıyor. O yüzden de giremiyorsunuz. Ona öyle Bunu kostümüz. Bu şekilde böyle böyle. Hangisi lan? Ha, biliyorum ben. Böyle. Gideyim buradan. Herkes falan şey yapmadım arkadaşlar. Hadi hadi. Hadi be kardeşim be. altı dakikadır video çekimi çekiyorum. Yok. <laughs> Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki e, daha TikTok'larda yeniyim, YouTube'larda yeniyim. O yüzden de kendimi bir tane tanıtayım. O yüzden bu kadar eh, fazla dakikada video çekiyorum ki kendimi tanıyayım beni. Sıkıca tanıyın, ondan sonra ben altı dakika, yedi, yedi dakika, ondan sonra benim benim abonem alt, altınca altınca bayağı artıyorsa artık başlayacağım. yirmi de on dakika, on beş, yirmi, otuz böyle böyle gideceğim arkadaşlar. Buradan ben kendimi yükseğe atayım. Şimdi olsun. Arkadaşlar ben hemen tepesine çıkayım. Böyle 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 böyle. Sonra arttırayım. Hı. Bunu da sileyim. İnşallah elim tamam. Kendimi lamaya öldüreceğim. Kendimi lamaya öldüreceğim. Kendimi lamaya. Sonra öldü bakın. Am şey çıkmadan işte böyle geldim. Bakın arkadaşlar bir sürü efekt verdi bana. Ermeni ne alırım? Ermeni ne alırım? Onda da size hem de kıramıyorsun bile. İşte bu çıkıyor, eliniz falan görünmüyor. Nasıl yapayım tabii. Ve Game'da da hiç çeviremiyorsun. Game'da çevirdiğiniz şey yine de çeviriyorsunuz. Elektrik gitmeyecek sizden ha. Hemen size kendimi göstereyim. Görünüyor arkadaşlar. Bakın. Sanki Çünkü ben çok uzaktayım ve uçuyorum. Bu yüzden de böyle gidiyorum ha. Ya ama yok mu kendim? İşte böyle bir şey arkadaşlar. Hemen oynatacağım. Oğlum az önce benim seçmen oldu lan. Diye çıktı ha. Özür dilerim arkadaşlar. Hemen çıkarım. Buraya da gelelim. Solda öldüm diye buldu. Öldürmemişimdir ha. Öldüm mü ayvayı yerim. Ya da oyun yer. Çünkü oyunu evet, yani yasak suya gelineceksin diyorum ha. Sık sudan gelineceksin diyorum. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Bir haftadan sonra haftadan yeni bir tane şey çıkacak şarkımız. O yüzden Twitch'te yayında olacak şu an ve o hem hemen şarkını size diyeyim. O şarkı e, böyle olacak, raple olacak. Ah, ah, ama yanında kardeşim falan olmayacak. Ben sadece kendim okuyacağım. O da Minecraft şarkısı olacak. Hemen söyleyeyim mi? Ra ra la ra ra la ekuse vay hey you hey you hey you one yellow Minecraft Minecraft hey you ya blue hakas hemuk gelis ekuti Dubai Minecraft Minecraft is to Minecraft Thank you thank you Minecraft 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 thank you thank you esto Minecraft Minecraft Elokiste be a emo tisatu emato hey henu turite hey yestuni tunte elusitonji chimutigdane emotitanji enochitindu remochitinto enokitinto tishindo hando. I'm a Minecraft, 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 I'm a Minecraft. İngilizce de o başıtista, İngilizce İşte bu kadardı. Alkışlar. Bir, bir olacak mı? Ama bu kadar da bu kadar da çok pis olacağını düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bence kötüydü değil mi? Bu olmasın.
Ha ha hemen başka bir tane şarkı var. Ama ama bu senin dediğini yapmayacağım. Sürpriz olsun ha. Arkadaşlar videom bu kadardı. Yani yeterince çok oldu. on iki dakika lan. on iki dakikadır. on iki dakika. Ve ve herkese bay bay diyorum. Ve oy. Ve bye.